Merhabalar sevgili arkadaşlar. Galio'ya dair ilk oyun içi görüntüler ve yeteneklerine dair bilgiler paylaşıldı. Öncelikle geçen hafta böyle bir e, teaser paylaşılmıştı biliyorsunuz. Galio'nun bu Demasyalı muhafız temasının, Golem temasının daha ön plana çıkarılacağını e, söyler şekilde bu şekilde bir görsel yayınlandıktan sonra şimdi oyun içinde Galio'yu görüyoruz ve gerçekten etkileyici görünüyor. Galio'nun bugüne kadar olacak en büyük güncelleme olacağını zaten söylemiştik ve Riot Games bu vaadini gerçekleştirmiş gibi görünüyor. Ee, dediğim gibi o Demasyalı teması çok ön plana çıkarılmış, çok daha farklı bir şekilde tasarlanmış şampiyon ve e, yetenekleri de oldukça iyi görünüyor. Şimdi tek tek bakalım o yeteneklerine. Bu videoda üç yeteneğini görüyoruz ve kesin detaylara sahip değiliz. Sadece tahmin edebildiğimiz kadar ediyor olacağız. Muhtemelen Q yeteneğinde, en azından bu videoda gördüğümüz ilk yeteneğinde ileri doğru atılıp rakibini havaya sıçrattıktan sonra bir de yere indirip e, bir etki daha uyguluyor gibi görünüyor. Bu sersemletme, sersemletme midir, yavaşlatma mıdır, e, geriye savurma mıdır bilmiyoruz ama ileri doğru atılıyor, bir havaya savuruyor. Sonra bir de yerde bir e, ikinci hasar uyguluyor. Yine böyle bir insanları etrafa atabilecek bir yetenek gibi görünüyor. Çok sert bir sarsıntıya sebep olduğu için e, alan hasarı verecek gibi görünüyor. Dolayısıyla buradan temiz bir kitle kontrolümüz ve alan hasarımız mevcut. E, ikinci yeteneğinde eskisi gibi hız vereceğini zannetmiyorum bu rüzgarların. Çünkü çok hızlı geçiyorlar. Dikkat ederseniz hedef alıyoruz ve bir noktaya e, iki yandan gidiyorlar. İlginç bir yetenek olacak. Yani düşünsenize tam karşınızdaki şampiyonu vuramıyorsunuz size yakınsa. Etrafından gidiyor yetenek böyle. Ee, hem koridor ittirmek için muhtemelen eğer hasar veriyorsa giden rüzgarlar, hem de e, beklenmedik vuruşlar yapmak için çok güzel bir e, şekli olacaktır diye düşünüyorum o iki kavisin. Ve buluştukları noktada da e, yine hasar veriyor gibi görünüyorlar Talon'u öldürdüklerine göre. Bir havaya sıçratma, havaya savurma, e, sersemletme, yavaşlatma tarzı bir etkisi olacak mı bilmiyorum ama yetenek gerçekten çok hoş görünüyor. Ardından da geçiyoruz ultisine. Yine bu E, Galio'nun muhafız, koruyucu temasını görüyoruz aynı zamanda. Noxuslulardan kaçan e, Demasyalı Lux'ı kurtarıyor bu noktada ve ta kendi Nexus'undan rakip kulenin oraya kadar atılıp alan hasarı verip, yani böyle bir şey hasar veriyordur diye düşünüyorum mutlaka. E, rakipleri havaya doğru savuruyor neredeyse büyük bir Aatrox Q'su gibi hem e, görsel hem de işlev olarak görünüyor. Yasuo ile çok iyi combo olacak gibi görünüyor yeni Galio. Çünkü bir ilk yeteneğinde zaten dikkat ettiyseniz havaya savurma aksiyonu var. O tam olarak havur, havaya savurma diye geçiyor mudur bilmiyoruz ama yani daha net bir havaya savurma olamaz bence şu alt kroşeden. Ee, bu noktada rüzgarla da öyle bir şey koymuşlar mıdır bilmiyorum ama belki yine bir rakibi geriye ya da havaya savurma olabilir. Bunda zaten herkesin e, fırladığını görüyoruz ulti atıldığında. Gerçekten çok güzel. Burada görünmeyen bir bilgi de öğrendim bir Riot çalışanından. Eee Ultisinde olmasa bile bir yeteneğinde alan etkili kışkırtma olacağını öğrendim. Zaten Galio'nun ultisi şu an bu biliyorsunuz. Alan etkili bir kışkırtma yapıyor. E, bütün rakip şampiyonların kendisine saldırmasını sağlıyor ve oradan topladığı hasarı geri yansıtıyor. E, topladığı hasarı yansıtacak mı? İnsanları ne kadar kışkırtacak, ne olacak bilmiyoruz ama e, böyle bir yeteneği olacağını öğrendim. Dolayısıyla temel yeteneklerini öğrendik gibi bir şey e, en azından. Hafif bir miktarda detaylarını bilmesek de bu da Gatekeeper Galio kostümü, efsanevi olan kostüm biliyorsunuz. Özel animasyonları, efektleri, seslendirmesi, modellemesi var. Illuminati kapısına girip giderken o da bir dönüş animasyonudur diye düşünüyorum bu yaptığı hareket. E, şampiyonun Türkçe seslendirmesi çok hoşuma gidemedi açıkçası. Ama belki de alışmam gerekiyordur. O taştan dev bir adam sesinden çok böyle hebele hübele yaşlı bir adam sesi gibi olmuş biraz daha. Darius'un seslendirmesine benziyordu ilk dinleyişte ama kesin bir şey söyleyemeyeceğim şu an için. Tarz meselesi elbette. Kostümleri de çok tatlı görünüyor. Ee, beğendim. Yani şampiyonun bütün temasını e, sadece ana özelliğini koruyarak baştan yaratmışlar resmen. Yeni bir şampiyon çıkarmaya eşdeğer bir e, güncelleme olmuş diyebiliriz. Ee, gelmiş geçmiş en büyük güncelleme zaten. Yetenekleri benim bayağı hoşuma gitti. İşin matematiksel kısmını, e, teknik kısmını da yakında öğreneceğiz. Zaten P B sunucusuna gelirse şampiyon hemen oynuyor olacağım. Onun dışında yedi nokta altı yama döneminde sizler de kavuşacaksınız yeni Galio'ya. Nasıl sizce yeni Galio? Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve görüşmek üzere.